Kutuplarda ve bazı namaz vakitlerinin girmediği yerlerde namaz nasıl kılınır? İmam Merginani ve Kemal İbni Humam'a göre en yakın beldedeki vakitler esas alınır, ona göre kılınır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e soruluyor. Deccal kaç gün kalacak ya Resulullah dediklerinde Erbaune yevmen yevmün kesenetin. kırk gün kalacak ve bir günü bir sene gibi olacak diyor. Ya Resulullah, biz o günde bir sene gibi olan günde namazları nasıl kılacağız? Yine beş vakit mi kılacağız dediklerinde ukdiru lehu kadran. Siz ona göre bir takdirde bulunun diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Buna göre imamlarımız diyorlar ki Mekke-i Mükerreme esas alınır. Üç görüş sunuyor. Birincisi Mekke-i Mükerreme esas alınır. Ekvatora daha yakın olduğu için beş vakit namaz ona göre kılınır. İkincisi ise en yakın belde esas alınır. İmamların tercih ettiği de bu. Üçüncüsü ise şu. Eğer o beldede, o yerde, kutuplarda mesela beş vakit